Bir görüntümüz var galiba bu arada. Evet, çok üzücü. Gerçekten 5 numaralı görüntüyü verdik mi Furkan? Önce onu sorayım.
Devam edeceğiz. Bunlar müzakere falan yok. Buraya yazacağız. Bunlar artık kamunundur diyeceğiz ve devam edeceğiz. Bunlar yapılabilir mi sorusu yok. Mutlaka yapılacaklar.
8 ve 9 Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır.
Bunlar demokrasi derler, açıklamalara bak.
Tamamına.
NTV'yi, Şahenk ailesini, Habertürk'ü, Ciner ailesini, CNN Türk'ü, Demirören ailesini takip ediyorum. Kendilerini uyarmayı kendime hak gördüğüm için uyarıyorum.
İnsan içine çıkacak yüzünüz olsun. Yarın çocuklarınızın, torunlarınızın yüzüne bakacak yüzünüz olsun. Kızılay'da sizi yürütmezler.
Onları iktidardan indirin. Bakın biz onları nasıl yargılıyoruz.
Dedi. Şimdi bu tehditler de bence CHP'nin geleneklerinden geliyor. Adnan Menderes'i asan bir zihniyetten bahsediyoruz.
Müzakere falan yok. Yazacağız.
Bakın, Adnan Menderes'i asan bir zihniyet. Bunlar astı demiyorum ama bunların zihniyeti astı Adnan Menderes'i. Yani o yüzden yok işte gazetelere el koyacağız. Bakın yapabiliriz demiyorum. Yapacağız demek de bunun ispatıdır, değil mi?
Mert, izin verin abi. Biraz sözümü kesmeden önemli birkaç şey söyleyeceğim.
Buyur. Buyur abi.
Bir, bakın çok net söylüyorum. Ekrem İmamoğlu 3-4 ay daha alınmasaydı Türkiye'de satın almadığı adam kalmayacaktı. Emniyet müdürlerine gidiyordu. Savcılara gidiyordu, hakimlere gidiyordu. Diyordu ki benim hakkımda davalar var, bu davaları sümen altı yapın. Karşı çıkanlara da ya para teklif ediyordu ya da diyordu ki 2028'de ben geleceğim, gerekeni yaparız, not alın yanındakilere diye tehdit ediyordu. Bu bir.
Hı.
İki, bakın Türkiye Cumhuriyeti, 60 yaşındayım. İlkokul 2'den beri diyorum size. Yani 73-70'lerden beri ben siyasi arenanın içerisindeyim. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hiçbir siyasinin kalkıp da tapularınıza el konulacak, mallarınıza el konulacak dediğini duymadım. Herkes herkesi kendisi gibi zanneder sözü gereğince bu adam ya hırsızlıkla, yolsuzlukla bu malları edindiğini ve devletin de bunları alacağını bildiği için kendi malları elinden gitmesin diye milletin içine korku salıyordu. Bu iki. Bak burada hepsi şey yapıyorlar, tehdit ediyorlar. Bunların işi gücü tehdit. Vallahi bunlar göreve gelsinler. Şahsım için söylüyorum, senin için de söylüyorum, Abdülhamit için de söylüyorum. Bunlar göreve gelsin, ilk yüzün içindeyiz biz. Alınırız.
Ya beni ilk akrabalar şikayet edecekmiş diyorum ya.
Bunların işi gücü tehdittir. Bunlar yapanlar. Bir dakika, bir dakika.
La kim olabilir diyor ya dedi.
Bak şu da çok çok önemli.
La bizi kim alabilir?
Evet abi buyurun.
Şimdi bu adam, bak bu adamlar, abi bir dakika unutuyorum.
Bölmeyelim abi. Nevzat abi geriliyor bak, bölmeyelim.
Bak bu adamlar ne diyorlar? Aybüke'ye şöyle yaptınız, utanmazsınız. Ulan siz namus ve şeref sözü verip namusunuzun ve şerefinizin sözünü yiyip namusunuzu şerefinizi sokaklara döken adamlarsınız. Hani göreve geldiğinizde hiç kimseyi işten çıkartmayacaktınız. Ulan 50 bine yakın insanı çıkarttınız.
Evet.
<clears throat> İkinci döneme geldiğinizde Ümraniye'de oturanı Şile'ye, Ümraniye'de oturanı Silivri'ye sürdünüz. İnsanlara mobbing yaptınız, yapıyorsunuz. İçeriye PKK iltisaklıları doldurdunuz. Bir sözüm vardı. Bu sözümü tekrar ediyorum. Bak demiştim ki bu adam göreve geldi. Benim devletim dikkat etsin. Dikkat etsin. İGDAŞ başta, İSKİ başta, şu yol kazı işleri yapıyorlar ya. Bunları genelde PKK iltisaklılara veriyorlar. Bu adamlar yarın öbür gün başlarına bir şey geldiğinde ortalığı karıştırmak için oraya gömdükleri bombaları patlatırlar, buralara baksınlar diye defalarca söyledim. Hala bu sözümdeyim, hala bunu söylüyorum. Ümraniye'de ofisimin önünde yaklaşık 150 metrekarelik üçgen bir alan var otoyolun kenarında. 1,5 yıl boş kaldı. Lan ne bok yediniz orada, etrafını çevirdiniz. Buyurun gelin göstereyim.
Tamam.
Hala aynı halde. Ben oraya bile bir şey gömdüklerine inanıyorum. Bunlar kendi pisliklerini söylüyorlar. Yani kim namussuzluk yapmış, kim alçaklık yapmış kendilerine baksınlar.
Şimdi sen Ümraniye dedin diye ben de Ümraniye'den bir yola çıkayım. İspark zarar etti değil mi? İlk göreve geldi Ekrem İmamoğlu, İspark zarar etti. Hatta demişti ki İspark nasıl zarar eder? Kafam almıyor demişti Ekrem İmamoğlu göreve gelmeden önce. Furkan videoyu sürekli başa sar.
Evet.
Şimdi İspark ilk geldiğinde HDP'lileri görev aldılar. Bir düzenleme yaptılar.
Evet. Fiyat da 8 liraydı.
Hemen efendim?
Fiyat 8 liraydı saati.
Yok, oraya gelmeyeceğim. Oraya gelmeyeceğim. Şimdi hafızalarınızı tazeleyeceğim.
Evet.
Şöyle hatırlayacaksınız. İspark'a daha önce gittiğiniz zaman İspark sizden nakit alırdı. Ve bir zaman sonra abi nakit almak istemiyoruz, nakit almıyoruz, kartla ödeme varsa kartla alalım demeye başladılar. Çünkü göreve aldıkları kişiler ceplerine aldıkları için paraları, bakın ceplerine aldıkları için paraları İspark zarar etti.
Evet.
Yer belediyenin. Kira yok. İspark'tan sadece para kazanıyorsunuz. Yani para basıyor burası. Darphaneden daha çok az masrafsız değil mi? Ve burada para çaldıkları için bir değişikliğe gittiler. Dediler ki biz kartla istiyoruz ödemeleri artık. Niye? Çünkü çalınıyor paralar. Bunu gördüler. Daha sonrasında İspark'ın içerisindeki kişileri, bakın bu iddia sahibi de benim bu arada. Söylüyorum bunu buradan ilk defa. İspark'ın röportajımda var. İspark'ın içerisindeki kişileri, AK Partili kişileri ikna odalarına alıp İkna odalarına alıp ya CHP'li olursun, Ekrem İmamoğlu'nu desteklersin ya da bu belediye binasına barınamazsın dediler. Ben de bir önceki telefonumda görüntüsü vardı. Videosu da vardı, hatta gizli çekim yapmış. Ben o görüntüyü bulamadım. Hatta İstanbul Takip'te hesabı var ya Twitter'da. Onunla birlikte o görüntüyü izliyorduk. O bana yollamıştı. Ama o görüntü benden gitti, ondan da gitmiş. Bilmiyorum hani nerede o görüntü, bir yerde vardır, buluruz elbet. İkinci olarak da şunu söyleyeyim. Bu da iddia sahibi benim. 15 Temmuz gazisini, gazi. Nerede gazi olmuş? Saraçhane binasının önünde. Hani o abdest alınan yer var ya, şeyde havuzun orada. Tam önünde darbeci şerefsizler belediye binasına girmek için girişimde bulunuyor. Bu 15 Temmuz gazimiz de giremezsin deyip şu darbeci şerefsizin kafası olduğunu düşünün. Bu da benim kafam. Böyle kafa kafaya geliyorlar. Giremezsin, sokmam seni diyor böyle. Daha sonrasında bu gazimiz iki bacağından vuruluyor ve gazi oluyor. Sonrasında AK Parti döneminde bu adam 15 Temmuz'da Saraçhane binasının önünde Saraçhane binasını korumak için gazi olduğu için bu arkadaşı ambulansa alıyorlar. Bakın olaya bakın. Ambulansta görevli olarak bu adam şoför olarak yanlış hatırlamıyorsam çalışıyor. ATT'de de mi ne bilmiyorum. Yardım ekibinde işte ambulansın içerisinde. Neyse Saraçhane'den sorumlu. Bu arkadaş bir gün izinli. Örnek veriyorum, bugün günlerden Perşembe değil mi? Ben Perşembe günü izinliyim. Gazi benim. O çalışan benim. Perşembe günü izinli olduğu gün bir şey çalınıyor ambulanstan. Bir şey çalınıyor. Ve benim izinli olduğum olmama rağmen o gün çalınan şeyin, malın, malzemenin benim izinli olduğum gün çalınmasına rağmen beni 25.E'den, bu 25.E hırsızlıktır. Hırsızlıktan işten atıyorlar. 15 Temmuz gazisi. Bakın devam ediyorum. 25.E'den hırsızlıktan atmalarının nedeni bir tazminat vermemek, iki herhangi bir belediye bünyesinde de çalışmamak. Bakın 15 Temmuz gazisine yaptıklarını anlatıyorum. İki bacağını feda eden bir gazimiz geldi benim yayınımda konuştu. Ne çalınmış biliyor musunuz? Ürün dediğimiz şey. Bir yara bandı. Bakın olaya bakın olaya. Bir yara bandı çalınıyor. O dönem 20 TL'lik bir ürün. 2021-22 gibi yaptık röportajı. Bir yara bandı, özür diliyorum, 2019'dan, tabii 2019'dan sonra 2020-2021 gibi yaptık biz röportajı. Bir yaz ayıydı. Bir yara bandı çalınıyor. 20 TL'lik bir ürün ve diyor ki ben iki bacağımı verdim, 20 TL'lik ürünü mü çalacağım dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?